Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim Macar kebabı hazırlayacağız. Şöyle iki tane küçüklerinden havuç, iki tane küçüklerinden patates, iki tane de orta boy havuç. Öncelikle bu malzemelerin hepsini kabuklarını soyup küp küp doğrayacağım. Patlıcanı güzelce yıkadım arkadaşlar. Şöyle alacalı olacak şekilde önce patlıcanlarımı doğrayayım. Şimdi patlıcanı doğrayıp hemen suya götüreceğim. Birazcık suda beklemesi gerekiyor. İlk önce patlıcanları doğrayarak başlıyorum. Şu kısımlarını alayım. Çok büyük olmadan küp küp doğruyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane göstereyim. Kızarınca zaten biliyorsunuz patlıcan küçücük kalıyor. O yüzden aşırı da küçük yapmayın. Bu şekilde gayet iyi. Şimdi ben patlıcanların hepsini böyle doğrayıp götüreyim. E, tuzlu suda beklesin. Patlıcanı götürdüm arkadaşlar. Tuzlu suya koydum, orada beklesin. Çünkü bütün malzemeleri kızartacağız. Havuçları da şöyle küp küp doğrayacağım. Şimdi doğradıklarımı şöyle kabın içine alayım. Ocağın başına geçeyim. Yemeğimi yapmaya başlayayım arkadaşlar. Şimdi öncelikle uygun bir tencere ocağıma alıp altını yakıyorum arkadaşlar. Şöyle iki yüz elli gram kuşbaşından daha küçük doğranmış eti tencerenin içine alıp altını yakıyorum. Öncelikle eti suyunu salıp çekene kadar pişireceğim.
Et biraz kavrulduktan sonra şöyle bir tane büyüklerinden kuru soğan, ortalama yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı ya da sıvı yağ. E, eti şimdi kenara alacağım. O pişecek arkadaşlar orada. Bir tane de varsa, yoksa koymayabilirsiniz. Kırmızı biberi de yemeklik doğradım. Onu da ilave edip şöyle soğanlar pembeleşene kadar kavuruyorum. İçerisine şöyle bir yemek kaşığını çok doldurmadan salça. Şöyle salçayla da bir iki dakika kavuracağım. İçerisine şöyle bir su bardağı su ilavesi yapacağım. Bunu arka tarafa alayım arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatayım, arka tarafa alayım. Bu arka tarafta pişerken ben hemen e, sebzelerimi kızartayım. Eğer kızartma işlemi yapmak istemiyorsanız etinizi biraz pişirin. E, direkt içine de katabilirsiniz. Yağlı yiyemiyorsanız tabii ki. Ama kızartma lezzeti çok başka güzel oluyor biliyorsunuz ki. Ortalama bir su bardağı kadar zeytinyağını, sıvı yağını ocağıma alıp altını yakıyorum. Isınan yağın içerisine havuçla patatesleri atıp kızartıyorum. Kızaran patates ve havuçları alıyorum. Çok aşırı kızartmanıza gerek yok. Şöyle süzgeçli bir şeyin içine koyuyorum. Alttan yağı aksın diye arkadaşlar. Yemeğimiz çok fazla yağlı olmasın. Şimdi patlıcanları da atıp kızartacağım. Patlıcanın kızardığı da yeterli arkadaşlar. Onu da alıyorum hemen diğerlerinin yanına. Et neredeyse bir yarım saattir pişiyordu arkadaşlar. Pişmiştir. Şimdi içerisine altı yanıyorken hazırladığım, yani kızarttığım sebzeleri, yarım kilo haşlanmış bezelyeyi de ilave ediyorum.
Şimdi güzelce karıştırıp tuzunu, baharatını ilave ettim mi? Tamam. Su hiç kalmayacak şekilde olsun arkadaşlar. Böyle etinin suyunu çekene kadar pişirin. Baktınız eğer suyu az gelirse su ilave edebilirsiniz. Ortalama bir yarım saat, yani etin pişmesine göre değişir. Yarı pişmiş hale gelsin et muhakkak. Şimdi artık ocağımın altını kapatacağım. Pişirmeme gerek yok artık. Suyu falan yok gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Şimdi tuzun ilavesini yapayım. Biraz pul biber. Biraz da karabiber ilave ediyorum. Şimdi yemeğim hazır sayılır arkadaşlar. Bir beşamel sos hazırlayacağım. Böyle bile çok güzel. İstiyorsanız bu şekilde hafif sulu da yapabilirsiniz. Şimdi yemeğimi arkaya alayım. Hemen bir beşamel sos hazırlayayım. Çok olmadan bir tatlı kaşığı kadar tereyağı. Ocağın altını yakayım. Tereyağı eridikten sonra içerisine çok tepeleme aşırı olmadan bir yemek kaşığı un. Unun da kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Şöyle evimizde klasik bardaklarla iki su bardağı süt. Şimdi hızlıca çırpıp pişiriyorum. Artık kıvamı aldı. Çok böyle aşırı koyu yapmayın arkadaşlar. Bu kıvam gayet güzel. Şimdi tuzun ilavesini yapayım. Şöyle biraz karabiber, biraz da tuz katayım. Beşamel sosum hazır artık. Yemeğime sarımsak koymayı unuttum arkadaşlar. Sizler de unutmayın. Bir diş böyle sarımsak küçük doğrayıp içine katın. Çok daha lezzetli olacaktır. Tamamdır. Artık ocağın altını kapatayım. Yemeğe sarımsağı unutuyordum arkadaşlar. Şöyle bir diş sarımsağı ya küçük küçük doğrayın ya da benim gibi rendeleyip içine katın. Sarımsak güzel bir lezzet veriyor. Biliyorsunuz patlıcanın olduğu yerde zaten sarımsak olması lazım. Şimdi artık yemeğimi tamamlamaya geçeyim. Şöyle bir borcamı önüme alıyorum. Hazırladığım yemeği içerisine döküyorum. Ortalama bir altı yedi kişiye kadar rahatlıkla yetiyor en az. Yayıyorum. Fırınınızda bu esnada açın arkadaşlar yüz doksan derece. Isınmaya başlasın. Ortalama bir yarım saat içerisinde pişecektir. Çok aşırı yüksek açmayın. Üzeri direkt kızarır. Bu sefer içi tam anlamıyla pişmeyenler pişmez. Hazırladığım beşamel sosunu hafiften şöyle üzerine ince bir tabak alarak yayıyorum. Beşamel sosunu çok fazla yapmayın arkadaşlar. Çok aşırı beşamelli de güzel olmuyor.
Şöyle hafif yediriyorum. Çok direkt üstünde kalmasın çünkü. Bir yüz gram kadar, seksen gram yüz gram arası kaşarı rendeledim. Onu da üzerine şöyle serpiştiriyorum. Fırına götürüp dikkatlice pişiriyorum arkadaşlar. Yemeği fırından çıkardım. Çok güzel bir şekilde kızardı arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle dilimleyip bir servis tabağına alayım. Ortalama bir yarım saat otuz beş dakikada pişti. İster dilimleyin, isterseniz de şu şekilde dilimlemenize bile gerek yok. Ben biraz fazla sıcak sıcak dilimleri ayırıyorum. Sizler biraz bekletirseniz hafif daha güzel gelecektir. Şuradan şöyle alayım. Bu lezzetli yemeği muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Oldukça lezzetli, hem pratik hem doyurucu. İsterseniz misafirlerinize bile yapabileceğiniz lezzetli bir ana yemek. Birden ona kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı bekliyorum. Eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Birden ona kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı da bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.